Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization iki Azerbaycan serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde Suudi Arabistan'a bir savaş ilan edeceğiz abi. Selamun aleyküm kardeş. Şuraya doğru bir harekete geçir. Tamamını oraya geçir aynen. yedi bin yedi yüz kişiyi oraya yollayalım. Aynen. Şu üç bin yedi yüz yedi bin kişiyi şöyle bir bölelim. dört bin buraya yolla. üç bin de bir şuraya yolla. Aynen abi. Bu bizim için çok iyi oluyor. Ee, şimdi tamam. Bize saldırmıyorlarsa abi bizim için sıkıntı değil. Bir iki bin dokuz yüz oraya yolla. altı yüz buraya yollayalım. dört bini, iki bini buraya yolla. iki bini buraya, bin, bin dokuz yüz kişi buraya yollayalım. Geri kalan da şuraya yolla aynen. Hop, çok güzel. Çok güzel. Bu arada orada bir açık oluştu abi. Ee, siz şöyle bir dönün abi. Sen orayı bir, tamam, bizim adam almış. Irak neden bana savaş ilan ettin? Özbekistan da savaş ilan etmiş abi. Barış müzakereler, talepler gönder. Özbekistan sen neden bana savaş ilan ettin ki babuş? He? Daha onaylayamıyoruz abi buraları. Neyse. Senin icabına sonra bakacağım abi. Sen şuraya gel. Siz şuraya bir geçin. Sen de şuraya bir gel abi. Aynen. İnşallah şeyler kabul eder de bizi uğraştırmazlar abi. Aynen, ikisi de kabul etti. Çünkü bayağı bir ilerledik abi biz burada. <laughs> Görüyorsunuz ki neredeyse tüm topraklarını aldık abi. bin elli dokuzunu oraya yolla. iki bini buraya yollayalım. bin sekiz yüz kişi buraya yollarken şuradaki bin altı yüz kişiyi de şuraya yollayalım abi. Hemen bir seri bir biçimde. Bütün saldırılarımız başarılı geçiyor abi. Çünkü Suudi Arabistan şu anda güçsüz bir devlet, İran'la savaştığı için. Normalde de o kadar güçlü mü bilmiyorum abi. Bir yüz kişi buraya yolla, yüz kişi de buraya yolla, aynen. Oo, orada toprağını aldı abi geri. Bu bizim için çok kötü oldu. Şuraya bir hareket ettir. bin yüz. Sonra şuraya bir şuraya bir hareket ettir. Bizim oraya bir askeri kuvvet yollamamız şart abi. Erkenden tez yok. Herkes bir oraya gitsin. Çünkü zaten buralar hallederiz abi. Buralar kolay topraklar da. yetmiş kişi buraya yollarken yetmiş elli beş kişi de oraya yollayalım aynen. Şuraya bir hareket ettir yetmiş iki kişi. Şuraya da bir hareket ettir abi aynen. İnşallah başarısız olmayız dedim abi. Olduk.
İnşallah başka da başarısız olmayız abi. Hadi be. Oraya alması bizim için kötü oldu abi. Ama Allah'tan biz oraya askerlerimizi yollamıştık. Sizi şöyle bir şuraya yollayalım. Ee, siz şöyle gelin. Senin elli beş kişiyle şuraya git abi. Aynen yetmiş kişi oraya alır. Aynen. Alamazsa zaten naneyi yeriz orada. yirmi kişiyi şuraya yolla. yirmi, on altı kişiyi şuraya yolla. Geri kalan da şuraya yolla. Buradan da şuraya bir yetmiş iki kişilik bir çıkarmamızı yapalım abi. Ah be, şurada saldırmayı unuttuk. Bak hele. Burada saldırsaydık güzel olabilirdi abi ama yetmiş, elli beş kişi şuraya hareket et. İkiye böleceğiz abi. otuz kişiyi de buraya yolla aynen. Sen şuraya bir hareket et. bin iki yüz. Şuraya, e, altı yüz yolla. Şuraya üç yüz yolla. Ve şuraya da dört yüz yolla abi. Şuraya bir bin yollayalım. iki yüz altmış iki kişi oraya. Siz de şuraya doğru bir gelin abi aynen. Bir tur bir geçelim abi. Zaten, e, fazla gücünün kalmadığını görüyorsunuz abi siz de. Siz de görüyorsunuz. Herkes görüyor. Herkes biliyor. <laughs> Ne saçmalıyorum ben ya. Şuraya bir beş yüz kişi yolla abi. beş yüz kişi de şuraya yolla. Askerlerimizi şuraya sevk edelim ve bin yüz doksan iki kişi de buraya gitsin. Aynen. Şöyle neredeyse tüm topraklarını alıyoruz abi. İnşallah tüm topraklarını alırız. İran kardeşim. İran mıydı? Biz kimle müttefikiz ki ya? İran abi aynen. Bir an unuttum ya. Bir insan müttefiki olduğu bir devlet unutur mu ya? Abi bak. Madem tutamayacaksın, sal bana babuş. Hı, bana sal. Tamam. Ben sana hiç güvenmiyorum abi. Yani güvenmiyorum derken bize saldıracağından değil abi. Ee, arkamızı sağlam alalım biz. elli yedi. Arkamı da ne kadar sağlam alıyorum ya. elli kişi, ellişer kişiyle arkamı sağlam alıyorum. Ama abi zaten güçsüz devlet olduğu için fazla bir asker basamaz. Güçsüz devlet demeyeceğim yine bakın. Yine diyorum ama demek istemiyorum. Çünkü ne zaman bir devlete güçsüz desek abi yeniliyoruz. iki bin kişi, iki bin yirmi kişiyi oraya yollayalım. altı yüz otuz bir kişiyi de buraya yolladıktan sonra görüyorsunuz ki abi zaten bu saatten sonra fazla bir direnç kalmadı.
bin sekiz yüz kişiyi şuraya yolla. Tamam abi, benim işim daha fazla. Şuraya doğru da hareket edelim aynen. Tamam abi. yüzde yüzlük bir barış müzakeresi yapıyoruz. Ben şöyle şuraları alsam yeter abi. Deniz kıyılarında alırsak bizim için çok iyi olur. Aynen. Ee, Şuraya şu şekilde. Şöyle bir numaralı toprakları alırsak. Oraya almak yerine. Bakın ha şuralardaki toprakları da alalım. üç yıldızımız kaldı. Şöyle nasıl durdu abi? Aslında biz burayı vasal da yapabiliriz abi. Hmm, nasıl yapsak? Ama bu bölüm bayağı bir savaştık abi. Savaş tazminatına gerek yok abi. Azerbaycan ne kadar toprak aldı, ne kadarını kendimiz alabildik abi. Hiçbir fikrim yok. Ee, savaştığımız kadar alsaydık şu an İran e, tamamen bizde olabilirdi abi. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Güçsüz olduğumuz için olabilir şu an abi. Şu anlık güçsüz zaten. Ben kabul ediyorum bunu. Şöyle bir aşağı inelim abi, tamam. Azerbaycan e, Afrika Afrika tarafında, Avrupa tarafında ve Kafkasya tarafında, yani Asya tarafında da bulunuyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.